Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Soccer Champs, bir dakika sesi kısayım. Soccer Champs'te başkan çıldırdı. Tüm takımı satıyor. Evet, böyle serinin devamı için tabii ki de like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Şimdi hocam, gelen teklifleri hemen satacağız mı? Yok. Dülgerim. Sattık. Herkesi satıyorum. Herkesi. Satmadığım oyuncu kalmayacak. Bütün oyuncuları satıyorum. Bütün oyuncular, bak gözünüzün önünde bütün oyuncuları satıyorum. Bütün. Bütün hepsini satıyorum abi, hepsini. Sergio Oliveira falan sat. Hepsini. Aa, 16. Satabildiğim kadar sattım arkadaşlar. 16 oyuncu. Bakayım ilk 11'den. İlk 11'den kalecimiz yok. Daha birkaç transfer yapalım. Şimdi bir kaleci transferi yapmaz mıyız? 5.80 kale, 22 yaş altı, böyle güzel bir kaleci olsun. Şöyle. Mamardashvili iyi ha. Mamardashvili nasıl lan? Şöyle verelim teklifimizi. 30 milyon da değil, abartmayalım. Böyle 21 milyon euro. Reddetti mi? Ya hocam. 21 istemiyorsan sana o zaman 30, ay 30 değil, böyle 27 veriyorum. Kabul et artık. Bu noktada kabul edersin. Mamardashvili yeni kalecimiz. Yedek kaleci de alacağız. Bir de yedek kaleci. Yedek kaleci yani böyle. Şöyle bir kaleci alalım baba. Kaç milyon istiyorsun? Şöyle 5 milyon veririm düzünden. Reddetti mi? O zaman 5 milyon değilse 8 milyon euro. Kabul et artık. Tamam, bunu kabul et. Yedek kalecimizi de aldık. Şimdi ilk 11'den Mertens, Icardi'yi satacağım. Mertens ve Icardi. Dries Mertens sat. Icardi sat. Normalde Icardi'yi satmam ama amacımız bu. Icardi nerede? Mauro Icardi sat. Daha satabiliyorsak sat. Yok. Şimdi bir santrafor lazım güzel.
Aha bak 19 yaşında 80'lik 23 mü? Sana böyle 27. Kabul et. Lan niye etmiyorum? 30 veririm oğlum, onu alacağım. 30 veriyorum. Onu vereceksin bana. 3 milyon kaldı. Hiç sıkıntı yok baba. SF'ye 80'lik. 82 şut. Bir de MO lazım. Bir tane ama para yok. Birilerini satmamız lazım. Çok değerli bir oyuncu. TT'yi satıyorum. 30 milyon euro değeri varmış. Bir MOO alırım. Şöyle. Gavi'yi alamıyorum. Bir tık altına bakalım. Dışı yani şöyle hangisini alsam? Alayım işte baba şunu ya. Yok. 14. 14. Ver 14'e direkt. Uğraştırma. Daha fazla vermem. Ha. Şöyle. Tamam. Bir de bir tane daha sanki yok. Ziyech'i de satacağım. Güzel sağlam bir sağ kanat alacağım. Ziyech nerede? Baba şimdi Ziyech. Ziyech burada. Çok sağlam bir sağ kanat alacağım. Sağ kanat şöyle var. O zaman bir tık şu. Cam. Bunu alırım. Bunu her türlü alırım. Bütün paramı veriyorum maga. İki sağ kanat ve sol kanatta oynuyor. Bütün para. Oğlum reddetme be. Seni alayım. Hakim. Dur bir dakika ya. İlla 22 yaş altı mı olması lazım? Yok şöyle 19 milyon euro al. Daha fazla vermem. Bunu da aldık. Sağ kanat. Sağ kanada koyduk. Böyle. Tamamını satamasam bile. Yani. Evet, simüle etmeye başladık. İlk maç 0-0. Bu zaten hazırlık maçıymış. Evet, Kaan Ayhan teklif var. 3 milyona ver. Vermiyorsun, tamam. 100 bin euroyu da vermiyorsan yok. Oo, hazırlık maçı rakibimize bak. Oo. Gerçekten hazırlık maçı. Neyse.
Ne oluyor lan? Neyse orada Kaan Ayhan'ı koyalım. Süper Kupa. Süper Kupayı alacak mıyız? 1-0. Süper Kupa bizde. Galatasaray Süper Kupayı kazanıyor. Çok erken iyi oldu bu. Ya ne yapayım ben 200 bin euro. Ben de neyse. Ligin ilk maçı 2-2 son dakika attı Reymanay. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Kötü oldu 9. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Neyse sen gel babam. O SF'miz sakatlanmış. Bakambu'yu koyalım. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçındayız. Cedric Bakambu attı. Lucas Torreira 2-0. Rahat. Şöyle hızlıca silmeli ediyorum. Başakşehir'le oynuyoruz. Alheno, Cedric Bakambu, Ali Dervişoğlu. Tamam, forvetimiz dönmüş. Koyalım hemen. Evet, ikinci maçtayız. 2-0'dı ilk maç. Forvetimiz attı. Adamlar bir tane attı. 3-1. Toplam saça boy atmış bu arada. Evet, ne oluyor? Böyle hızlıca simüle ediyorum. Halil Dervişoğlu 90'da attı. Maçı kazandırdı. Evet, üçüncüyüz. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu 2-0, 2-1, 3-1. Bravo. İlk maç avantajlı gidiyoruz. Bayağı hızlı simüle edeceğim. Kasımpaşa 1-1, 1-1. Çok şey bir skor. Dördüncüyüz. Evet. 3. eleme turu rövanş maçı. Kendi evimizdeyiz. Kırmızı kart yediler. Bir gol attık. Ve playoff'tayız. Torreira ilk dakikada attı. Evet. Ferguson attı. Ferguson yine attı. 3-0. Rahatız. Üçüncüyüz. Kırmızı kart yemişiz. Nasıl yedik? Ne ara yedik? Efe Akman oynayacak ya. Hayır. Oğlum şey yok mu? Aha MD Allah'tan Kaan Ayhan adamsın. Kopenhag. Larsson attı. 1-0. Gerideyiz. Kötü oldu. Kötü oldu. Acayip kötü oldu. Antalya Spor'la oynuyoruz. Antalya Spor'u 6-1. Çok iyi bir skor. İkinciyiz bu arada. Kırmızı kart yemişiz yine. Dakika başı kırmızı kart yemek şaka mı? Seni koyalım. Sen de gel şöyle Kaan Ayhan. Böyle oynayacağız. Evet. Önemli maç. İlk maç 1-0 Kopenhag öndeydi. Hadi atalım. Hayır.
Avrupa Ligi'ne mi geçtik? Evet, Avrupa Ligi. Hayır. Kötü oldu bu bizim için. Çok kötü oldu. Evet. Ulusal Kupa 2-0. Çok rahat 4-0. Bravo. Ligde 5.yiz. Biz de oynayacağız maçımızı. Kendi evimizdeyiz. Kerem'le Evan Ferguson Ali ile attı. İyisiniz. Tamam. Ya abi bir sakatlanmayın. Bir şey olmasın takıma ya. Kimi koyacağım ben şimdi? Sen oynarsın bakalım. Ulan herkes sata sata bir şey kalmamış. Bakan bu. Bakan bu. Bakan bu attı. İkinciyiz. Birinci ile 2 puan fark var. Nelson'u koy. Başka öyle. Evet, derbi. Derbideyiz kendimiz. Ferguson bizim şeyimiz çok iyi ya. 2 puan fark var. Bu arada 2-0. İyiyiz. Çok iyiyiz hatta. Zaha. Zaha. Emirhan Topçu attı ama bir şey değiştirmedi ve lideriz 1 puanla. Evet, Ulusal Kupa. Hayır, yanlışlıkla bastım. Evet, devam ki hemen şöyle hızlıca simüle ediyoruz. Kırmızı kart yedi bu arada, 2 kırmızı kart yedi. 2-0. Giresun 2 tane kırmızı kart. O ne oğlum? Ne oluyor? Bir şeyler oldu. Avrupa Ligi şeyi belli olmuş. Ne oluyor abi? Efe Akman. Mecbur Efe Akman. Sağ kanat ne oluyor? Sağ kanadımız nerede? Buradaymış. Takım çok yorgun, o yüzden bir tane şey veriyorum. Bu arada Avrupa Ligi gruplarındayız. Evet, Bayer Kuzen'le 2-0. 2-0 yenildik. Amacımız bu değil çocuklar, yapma. Grubumuz böyleymiş. İkinciyiz ama maç abi ne oluyor? Tamam, hemen şöyle koyalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Hadi abi biraz hızlı biraz hızlı. O tamam. 3-0 lideriz hala. Şöyle hızlıca. Bu şey maçı. Ulusal Kupa 0-0 bitti ama Galatasaray geçti. Kaan Ayhan maç cezası almasa ölecek zaten. Karagümrük'le yapıyoruz maçımızı. Oo, yenildik. Ya Ferguson ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan forvetimiz sakatlanmış. Neyse Bakan bu oynar. Bakan bu baba oynar. Başka bir şey yok. Evet, Avrupa Ligi Olympiakos. Hadi. Hadi çocuklar. 1 puan. Neyse. 0 puan. Üçüncüyüz. Konferans ligine düşsek iyidir. Ya oğlum ne oluyor lan? Sakin olun. Sakin olun beyler. Tamam bekle. Bekle. Bu arada 19. haftaya kadar simüle edeceğim. Ondan sonra video bitiyor. Sedik bakalım bu kırmızı yedik. Yine kırmızı yedik. Saçma sapan şeyler. Aynen aynen, bir ceza alma be. Ne oluyor ki? Ha, Torreira'ya koyacağız. Evet 2-0, 3-0. Kırmızı kart yedik. Oğlum biz niye her zaman kırmızı yiyoruz? Lideriz. Nelson bu sefer. Ya ne istiyorsun abi? Yok kardeş, vermiyorum ben sana. Kim ne oldu? Evet, Avrupa Ligi önemli maç. Önemli maç. Bakan bu iki tane attı. İki tane salladı. Dördüncü, ay, ikinciyiz. Dördüncüyüz ne oğlum? Bu son. Abi bir durun ya. Ne oluyor abi? Abi kimi koyacağım? Stoper yok. Mecbur bunu koyacağım. Kazımcan Karataş. Evet, derbi. İsmail Edin Dzeko attı. Edin Dzeko 3 tane 4 tane. Oo, çok pis yenildik. Evan Ferguson ama geri döndü, onu söyleyeyim. Evan Ferguson geri döndü. İkinciyiz. Bu son maçımız arkadaşlar. Ondan sonra video bitiyor. Evet. Evet hadi. Haydi çocuklar. Haydi. Kırmızı yedik ama. Ne oldu şimdi, biz üçüncü mü çıktık gruptan? Yok. Bir 3 maç daha var. Yok, 2 maç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.